Survivor'da bu hafta kimin elendiği şimdiden belli oldu. Bakın bu hafta erkek potasına girerek elenen erkek ismi hangisi olmuş? Herkesi şok eden o detay ne? Nasıl günler önceden belli oldu? Bakın Survivor'da bu hafta arkadaşlarına, adaya ve tüm Survivor ekibine veda ederek ülkesine dönen yarışmacı kim? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da her hafta acaba bu hafta kim elenecek sorusu en çok merak edilen soruların başında geliyor. Ve bu soru gün geçtikçe daha da içinden çıkılmaz, komplike bir hal almaya başladı. Çünkü ilk başlarda bazı yarışmacıların o kadar rezalet bir performansı oluyor ki bu isim kesin elenir diyebiliyoruz. Mesela Kaan. Fakat zaman geçtikçe yarışmacılar bu duruma alışıyor, Survivor'a alışıyorlar ve her an bir sürpriz yapma eğilimindeler. Bu haftada potaya giren ilk isim Sedat oldu. Sonra da Poyraz oldu. Fakat iki takımdan da potaya girecek diğer isimler şimdiden hazır. Onlar da Efecan ve Doğuş. Bildiğimiz gibi Efecan geçen hafta da potadaydı. Ve elenmemesindeki tek ama tek sebep Sedat'ın sakatlanması. Eğer ki Sedat sakatlanmamış olsaydı Efecan zaten bildiğimiz gibi kendi turunda elenmişti. Kendi turunun en başarısızıydı. Fakat sonraki haftanın da yeni gelenlerinden Mehmet potaya girdiği için daha eli çok ısınık değildi. Ve Mehmet de kendi turundaki en başarısız yarışmacıydı. İkisi birlikte bir düelloya çıktılar ve Efecan ucu ucuna Mehmet'i yendi. Mehmet daha adaya yeni ayak basmıştı. Performansını toparlayamadı. Kilo veremedi. Ele alışamadı. Buna rağmen Efecan ucu ucuna elenmekten kurtuldu. Fakat bu hafta böyle bir opsiyon ortadan kalktığı için bu hafta veda eden isim net bir şekilde Efecan olacaktır. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Efecan elenmeyi hak etti mi? Yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi lütfen unutma.